Bir sahil kasabasında şirin bir melek balıkçı kız. Bir elinde servis, bir elinde umut, masa masa hayal dağıtıyordu. Nicedir buralara kimler geldi, kimler geçti, kimi yara alarak, kimi de yara bırakarak ayrıldı buralardan. Müdavimi olduğum masaya usulca yaklaştı. "Ya siz?" dedi gözlerimin içine bakarak. "Siz yara alanlardan mısınız? Yoksa yara bırakanlardan mı?" Sorgulayıcı bir ifadeyle. Ciğerlerimi delercesine içime hapsettiğim dumanı yavaşça dışarıya salıverdikten sonra, "Evet, durmadan beni bu kıyıya getiren bir şeyler var. Yürek işçisi misali. Umudu ektim. Hasatta ne biçerim onu bilmiyorum. Galiba ben yeni yara alanlardanım" deyip hızla dışarıya çıktım. Hızla dışarıya çıktım. Şiir Cumali Kahraman. Seslendiren Sernil Destina.